Biz vücudumuzdaki atomların adedince Müslümanız elhamdülillahi Teala. Hani yeni teknik ve fenne göre insan eskiden buna hüceyrat, vücudun zerrecikleri hüceyrat derlerdi. Evet, şimdi ona vücudu meydana getiren atomlar deniyor muhterem Müslümanlar. Bir vücutta milyarlar atom var. Alemlerin yüce Rabbi şahit olsun. Biz vücudumuzdaki milyarlar atomumuzla inanmışız. Allah birdir. Ve dinimiz dini İslam'dır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve kitabımız, düsturumuz Kur'an'dır. Ve memleketimize, vatanımıza muhterem Müslümanlar bütün varlığımızla bu inancımıza bağlıyız. Çünkü yani gerçek şehidin kabirde vücudunu toprak yemiyor müminler, Konyalılar. Ben 191. Piyade Alayı'nda Foça'da, eski Foça'da askerlik yaptım. O günlerde Çanakkale'de kazılar yapıldı, istihkam kazıları. Çanakkale Harbi'nden bu tarafa geçen yıllar içerisinde o gün defnedilmiş bir şehidimiz üzerinde elbisesi, göbeğinde palaskası, ayağında postalıyla çıkarmamışlar muhterem Müslümanlar. Öyle zaten şehit kanıyla gömülür Müslümanlar, tamam mı? Şehit gerdanının kanıyla gömülür. Yarın mahşerde ne getirdin, inancın ne diye sorduğu zaman Müslümanım ya Rabbi. Mahkemede şahit isterler. Bu inancın ve dinin şahidi ne diye soracaklar. Muhterem Müslümanlar, tabi müfessirler tefsirini, muhaddisler hadisini, alimler ilmini, eserini, şehitler yüce alemlerin Rabbi huzurunda gerdanının kanını gösterecek. Ya Rabbi canımı İslam yolunda verdim, gerdanımın kanı inancımın şahidi adilidir diyecek. Muhterem Müslümanlar, demek ki şunu anlıyoruz. Her şeyin kıymeti, değeri, Allah nezdindeki kabule şayan oluşu ve makbuliyeti imandan geçiyor, İslam'dan geçiyor. Ve men yebtegi gayrel İslami dinen, eğer İslam'ın dışında bir kimse herhangi bir şeye evet derse, Mevla kabul etmiyor, mahşerde müflisler zümresinde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varacaktır. Muhterem müminler, Akif'in yine bir sözünü burada okuyorum. İnşallah Rabbimiz vatanımızda bizi garip kılmayacak. İnşallah vatanımızda Mevla bizi inanç ve iman ve İslam ve Kur'an yönünden garip kılmayacak Müslümanlar. Çünkü koca Akif öyle diyor. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bak bak Konyalı kardeşlerim, benden 50 defa dinlediniz 51. defa bir daha dinleyiniz. Koca Akif böyle diyor. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Türkiye, Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak, fışkıran otları bir sıksa adam kan çıkacak diyor Akif. Beyler, efendiler, benim adını aldığım Tahir amcam Çanakkale şehidi. Dedem San'a'da bu topraklar için 10 sene askerlik yapmış. Babam Güneydoğu'da çarık giyerek bu vatan bekçiliğini ifa etmiş. Bu vatan zerrelerine kadar taşıyla çakılıyla inanmış gerçek müminlerin vatanı inşallahü teala. Muhterem Müslümanlar, tarihe dayanan bütün kutsi varlıklarımıza sahip çıkarak ve kardeş olarak imanla, aşkla, sevgiyle, uhuvvetle ne kadar ilahi ve Rabbani bağlar varsa birbirimize böyle kucaklaşarak, kenetlenerek birimiz, bakın Müslümanlar, Müslüman bölücü filan olmaz Konyalılar. Kimseye katiyen inanmayınız. Müslüman bölücü olmaz, Müslüman tefrika çıkarmaz, Müslüman ben demez. Meselül müminine fi tevadihim ve taatufihim ve terahumihim meselül ceset ize işteka minhu uzvun tedâ lehu sâirül ceset bisehri vel humma. Vücudu Müslümanların 1,5 milyarın bir baş gibi, bir gövde gibi, bir kalp gibi, birinin dişi sızladı mı hepsinin dişi sızlar. Birinin sırtına sızı girdi mi hepsinin girer. Birinin uykusu kaçtı mı hepsinin kaçar. Ve biri ateşe tutuldu mu, hummaya tutuldu mu hepsinin ateşi birden yükselir. Muhterem Müslümanlar, bu ölçü içerisinde 70 milyon bizim kardeşimizdir. 70 milyon bizim ruhumuz mesabesindedir. 70 milyonun menfaatı bizim menfaatımız, 70 milyonun acısı bizim acımızdır. Ve biz 70 milyon için ölmeye hazırız. Yüce Rabbimiz bizi bu kutsi inanç sisteminden ayırmasın inşallah Teala. Muhterem Müslümanlar, Kapı Camimiz başta mukaddimede söylediğim gibi ve Müftü Efendi kardeşimin işaret ettiği gibi Kapı Camimiz zaten cennetti. Yeniden cennet olmuş elhamdülillahi teala. Evet muhterem Müslümanlar, mübarek yazılarıyla, cennet zineti gibi tezyinatıyla, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası ve Esma-i İlahiyesiyle, Ciharı Yâri Güzîni Aşere-i Mübeşşere'nin isimleriyle, ayatı ahadisle süslenmiş bu muazzam mabet sütunlarıyla, her şeyiyle cenneti andırıyor. Rabbimiz içinde namaz kılanları kıyamet sabahına kadar, hele hele hizmet edenleri de onların önünde Cennetül Firdevs'e duhulü evvelinle ithal buyursun. Nebi Zişan Efendimizin şefaatinden mahrum etmesin inşallah Teala. Muhterem müminler, ben bir senedir kürsüye çıkmıyorum aşağı yukarı. Cami tamirde de olduğu için, evet bir sene biraz hem bünyem hem sesim hem de bayağı istidadım biraz ne olsa küflenmiş. Sakatımı sağa alın, kusurumu bağışlayın, beni affedin ki Mevlamız da affetsin inşallahü Teala. Şunu söyleyeceğim, bugün de yarın da ötesinde de kıyamete kadar bizim mevzuumuz Allah'tır. Bizim mevzuumuz Resulullah'tır. Bizim mevzuumuz Kur'an'dır. Bizim mevzuumuz sünnettir. Bizim mevzuumuz milli varlığımızın bekasıdır. Cenab-ı Hak bu necip milletin evladını ağlatmasın inşallah Teala. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Muhterem Müslümanlar, eski hocalarımızın sünnetine temessüken söylüyorum. <coughs> Küffar-ı hakisare rağmen bir dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, son nefesimizde gürleyerek okumanın aşkı için bir dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimeyi tayyibeyi münciyesiyle son nefesimizde Cemalullah'ı göre göre çene kapamak nasibi mukadder eyleye. Hakkı hak bilip hakka ıttibak, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine ilhak eyleye. Şeriatı Garra-i Ahmediye-i Muhammediye-i Mustafaviye temessüklerimizi yevmen feyevma müzdad eyleye.
Cümlemize ve bütün alem İslam'da yaşayan kardeşlerimize cennet, nimet ve aksal gayemiz olan cemali ilahiyesiyle iltifat ve ikram eyleye. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.